Biz İYİ Parti olarak e, birinci sıradayız anketlerde. Arkamızdan az farkla AK Parti geliyor. En altta da epey farkla e, C H P geldiğini de görmüş bulunuyorum. Şu an rüzgar bizden yana esiyor.
Seçim çalışmalarını sürdüren İYİ Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Hamdi Sedefçi, bugün Kaleiçi semtinde esnafları ziyaret etti. Çalışmalar hakkında basın mensuplarına bilgiler veren Sedefçi, Şükrü Ciravoğlu'nun adaylıktan çekilmesinin ardından Edirne'deki atmosferin değiştiğini ve rüzgarın kendilerinden yana estiğini belirtti. Sedefçi son yapılan anketlerde AK Parti'nin az bir farkla önünde birinci sırada yer aldıklarını da söyledi.
kırk beş günden bu yana sahadayız. İlk önce sanayi çarşımızdan, esnaflarımızdan çalışmalara başlamıştık ve şu anda hızla devam ettiriyoruz. İşte mahalle gezileri, kahve gezileri, esnaf gezileri, örgütlerinle görüşmeler gibi bir süreçten geçiyoruz. Valla sonuçta Edirne'deki atmosfer epey değişti. Son on on beş günde çok farklı bir atmosfer ortaya çıktı. Anketlerde Şükrü Bey'in önde çıktığını, Şükrü Bey'in adaylığının kesinleşmesi halinde adaylıktan çekilme, çekilmemizin de durumunun ortaya çıkması ihtimalinin olduğunu söylemiştim. A K P'ye seçim kazandırmamak için, gerekiyorsa seçim riske etmemek için de çekilerek Şükrü Bey'in elini kaldırarak desteğimizi ona vermeyi de planlamıştık. Fakat bu planlar maalesef Şükrü Bey yapılan çok yanlış, çok vahim bir e, hata ile e, Cumhuriyet Halk Partili e, seçmenlerin Edirne'mizi AK Parti'ye kaptırmamak için de e, bize destek verdiğini görmekten de ayrıca mutluluk duyuyorum. E, dün elime birkaç e, anket çalışmasının sonuçları geçti. E, şu anda e, biz İYİ Parti olarak e, birinci sıradayız anketlerde. Arkamızdan az farkla AK Parti geliyor. En altta da epey farkla C H P geldiğini de görmüş bulunuyorum. Ulusal T V'lerde de şu anda Edirne İYİ Parti'nin alacağı şeklinde ifadeler de kulağımıza geliyor. Hani şu anda her şeye gidiyor. Edirne kazanacak diye düşünüyorum ben. Şu an rüzgar bizden yana esiyor. Ben Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen A K P'nin seçimi almaması için bize destek veriniz, bize katkı yapınız. Bu Cumhuriyet'in bayrağını Edirne'mizden aşağı indirtmeyelim, dalgalanmaya devam etsin diye düşünüyorum. Tüm e, Cumhuriyetçi, Atatürkçü, laik, e, milliyetçi kardeşlerimden destek istiyoruz. Umarım bunu beraber başarırız.